2025 Toyota Corolla Sedan incelemesine hoş geldiniz. 2025 Toyota Corolla Sedan ile zarafet, performans ve yenilik mükemmel bir uyum içinde sunuluyor. Bu ikonik kompakt sedan, segmentinde yine standartları belirliyor. Bu sunumda Corolla'nın şık dış tasarımını, gelişmiş iç özelliklerini, en yeni güvenlik sistemlerini ve verimli performans yeteneklerini keşfedeceğiz. Günlük sürüş deneyiminizi yeniden tanımlamaya hazır olun. Haydi başlayalım. Dış tasarım. 2025 Corolla, zarif ve dinamik bir dış tasarıma sahip. Toyota'ya özgü yeni ön ızgara tasarımı, keskin LED farlar ve gündüz farları, donanıma göre 16 veya 17 inç alüminyum alaşım jantlar, LED arka farlar ve sportif arka tampon, aerodinamik gövde hatlarıyla gelişmiş yakıt verimliliği, modern silüetiyle yollarda dikkat çeker. İç mekan ve konfor. Corolla'nın iç tasarımı şunları sunar. 5 yolcuya kadar kaliteli kumaş veya deri döşemeli koltuklar, bel destekli elektrikli sürücü koltuğu, 8 inç dokunmatik multimedya ekranı, Toyota Audio Multimedya sistemi, Apple CarPlay ve Android Auto desteği, otomatik klima ve ambiyans aydınlatması, güvenlik ve sürücü asistanları, güvenlik özellikleri arasında, Toyota Safety Sense 3.0 paketi, yaya algılama özellikli çarpışma öncesi sistem, şerit takip asistanı ve şeritten çıkma uyarısı, kör nokta uyarı sistemi ve çapraz trafik uyarısı, geri görüş kamerası, uyarlanabilir hız sabitleyici, motor ve performans. 2025 Corolla şu motor seçeneklerini sunuyor. 1,8 litre benzinli motor, 139 HP, 171 Nm tork. 2,0 litre benzinli motor, 169 HP, 205 Nm tork. CVT otomatik şanzıman, 6 ileri manuel şanzıman, belirli donanımlarda. Önden çekişli sürüş sistemi, performans özellikleri, şunlarla birlikte, spor süspansiyon sistemi, S ve XSE donanımlarında, geliştirilmiş şasi yapısı, elektrikli direksiyon sistemi, Corolla, akıcı ve tepkisel bir sürüş deneyimi sunar. 0 ila 100 km bölü saniye, 9.0 saniye, 2,0 litre motor. Maksimum hız, 190 km bölü saniye. Yakıt tüketimi, 1,8 litre için 100 kilometrede 5. 4 litre, 2,0 litre için 5.7 L. Donanım seviyeleri ve fiyatlandırma. 2025 Toyota Corolla Sedan şu 4 donanım seviyesinde sunulmaktadır. L. Başlangıç fiyatı, 13,99 lah rupi, 17.000 Amerikan doları.
L, başlangıç fiyatı, 15,49 lah rupi, 18.800 Amerikan doları. SE, başlangıç fiyatı, 17,49 lah rupi, 21.000 Amerikan doları. XSE, başlangıç fiyatı, 19,49 lah rupi, 23.500 Amerikan doları. Her donanım seviyesi, tarz, performans ve teknolojiyi mükemmel bir şekilde harmanlıyor. Günlük sürüşte mükemmelliği yaşayın. 2025 Toyota Corolla Sedan. Akıllı sür, iyi yaşa.